Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yapımcı ve sunucunuz Ersan Oral'la Pedal Pedal Anadolu başlıyor.
Ahmet abi bizi çok kötü gaza getiriyor. Yani 71 yaşında ama bence en fazla 70 gösteriyor.
Ne kadar?
<laughs>
Tavuk döner ısmarlayayım.
Şöyle. Vallahi gayet ergonomik bir içi var. Koltuklar dönüyor. Bu şekilde arkaya doğru. Yatak odası arka tarafta duşu. Yoruldu herhalde. <laughs> Bitirmek istiyor bir an önce. <laughs> Demin bize meydan okuyordu. 3. turu atalım mı diye de. Baktım da videoyu bitirme konusunda bayağı...
Bu havada 2-3 amper şey. Ama 24'e göre. 48.
Geçi bu, bir de bizim şu an arabalar şarjı değil.
Gidiyor işte.
Arkadaşlar <laughs> burada kaldık ya resmen. Burası değil mi?
Evet.
Çok farklı ya bu büyük göl. Pardon neydi?
Derin göl.
Derin göl. Gerçekten yani büyük gölde denebilirmiş yani.
Büyük göl abi.
Evet. Büyük gölde denebilirmiş.
Balık çok fazla abi.
Değil mi Ahmet abi?
Baksana balık.
Ne diyorsun? İstersen böyle alayım seni.
Burada 3 arkadaşız. 3 arkadaş sacağının ayakları gibi olduk burada.
Saç ayağı gibi, evet aynen öyle.
Evet bak üçgen oluşturduk.
Hı hı.
Sacağı da biliyorsunuz 3 tane ayağı var.
Şöyle de diyebiliriz. Bermuda şeytan üçgeni de diyebiliriz yani.
Evet biraz
<laughs>
o da olabilir ama
Çok tehlikeli bir üçlü olduk arkadaşlar.
evet.
Vallahi böyle seriye devam edersek hiç şaşırmayın yani. <laughs>
Arkadaşlarımız birimiz akıllı, birimiz yakışıklı, birimiz zengin.
Vay şey gibi.
Fena.
Neşeli Şirinler'de.
Korkulu.
<laughs> Şirinler gibi olduk.
Zengin olan kim onu merak ettim.
Sen.
Zengin tabii ki sensin abi.
Ben gönlüm zengin.
Gönlün zengin tabii.
<laughs>
Neyse herkesin zenginliği kendine.
Evet. Gönül zenginliği daha büyük bir zenginlik.
<laughs> Şey gibi herkesin tuttuğu <laughs> kendine der gibi. Arkadaşlar gerçekten gölün güzelliği karşısında büyülendik. O yüzden de burada kala kaldık. Biraz dinleniyoruz. Devam edeceğiz. Kamp yaptığımızda yere doğru devam edeceğiz. Yavaş yavaş da artık videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Her saati ayrı güzel.
Dostumuz da bizi yalnız bırakmıyor orada gördüğünüz gibi.
Hector bizi yalnız bırakmıyor.
Nereye gidersek Hector orada. <laughs> Hector bize sahip çıkıyor vallahi. Değil mi? Çakal kurt gelirse sizi diyor onlara yem etmem. Hadi yola devam edelim bak. Evet.
Yedi göllerdeki şöyle bir özellik var. Her saati bir saatinden farklı ve çok daha güzel görüntüler sunuyor.
Evet.
Yani güneş olduğunda apayrı, bulutlu olduğunda apayrı, hafif yağmur çiselediğinde çok daha güzel görüntü.
Yani bir romantik, bir güzel, bir hayal ürünü, sanki bir sihirli bir ülkede giymişiz gibi.
Hı hı. Evet, evet, evet. Gerçekten çok ilginç ya. Her açıdan da daha farklı gözüküyor. Daha güzel gözüküyor.
Çok romantik konuştu.
Çok romantik konuştu. Gerçekten çok duygulandım.
Evet arkadaşlar, çok ama
<laughs> Ah! <laughs>
evet, o kadar duygulandı ki <laughs> arkadaşlar yere göğe sığamadı.
Az da o kadar duygulandı ki göle yuvarlanıyordum. <laughs> Ayağım kaydı ilk defa. Nazara geldim. Yalnız şurada güzelliğe bakar mısınız? Aksa bakar mısınız? Of abi. İstanbul'a dönünce burayı ben unutamam ya. Şuraya bak.
Yani imkan olsa insan burada şöyle ilkbaharda gelir, sonbahara kadar kalır gider.
Yaşasa.
Tabii imkanlar dahilinde her şey.
Of be. Her açıdan farklı ya güzellik. Şuraya bak. Nasıl bir şey abi ya?
Evet.
Vallahi billahi. Vallahi. Ne diyorsun İhsan abi?
Yani dediğim gibi buraya gelince insan adeta oksijen bombasına girmiş gibi oluyor.
Ya vallahi ya.
Yani hastaysa bile burada dolaşırken artık o hastalığını unutuyor.
Unutuyor, evet evet.
Burada enerji topluyoruz.
Ya burada korona olup da gelen adam burada iyileşip gider ya.
Yani arkadaşlar burada korona yok.
<laughs>
<laughs> Öyle bir düşünün ya.
Burada korona yok abi, aynen.
Korona burada barınamıyor.
Barınamaz, şu temizliğe bak, havanın temizliğine bak ya. Hector. Et yavrum benim ya. Al bu açıdan bak şimdi. Of.
Her açı dediğim gibi farklı.
Abi bu nedir ya?
Yani bir açı bir açıyı tutmuyor arkadaşlar.
Her biri birbirinden güzel.
Baktığınız her açıda ağzınız açık, gözleriniz fal taşı gibi oluyor.
<laughs> Vallahi billahi.
Yani her açı, bu açı öbür açıdan daha güzel gözüküyor.
O yüzden hani üşenmeyin, konforunuzdan fedakarlık edin. Şu yolları güzergah kullanın, şu patika yolları.
Yaşayın en azından bunu bir sefer de olsa gelin görün, yaşayın.
Evet evet. Ya gerçekten arkadaşlar hani tamam sağlığınız belki el vermeyebilir, ayağınızda sorun vardır, odur budur ama en azından bir kere şu parkuru yürüyün.
Ya benim yanımda söylemesin.
Ya harbiden ya. Zaten Ahmet abiyi görüp de
Bak benim yanımda söylemesin hiç olmaz.
ya Ahmet abiden utanın lütfen
Şu
Yani
ya.
beton yığınların arası.
Adam 71 yaşında, 71.
yok abi, yanlış söyledin, 91 yaşında.
Yok.
Yani 1910 11'de mi?
<laughs>
O evet, evet.
21'de.
Tabii Kurtuluş Savaşı'ndan önce
1921 doğumlu arkadaşlar.
Kurtuluş Savaşı'nda doğmuş.
Evet. Yani ama yani ayakları, dişleri takma değil arkadaşlar.
yani ya adam valla demin bak şu söylemesi ayıptır.
Ayakları takma değil.
İkimiz birden tuvalete koştuk yani o derece sıkıştık. Ahmet abi hala
Evet. Prostat yok.
vallahi tebrik ediyorum.
Abi bence bez bağlıyor ya.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Bence bez bağlıyordur.
Ya müthiş müthiş. <laughs> Yok artık sen de İhsan abi.
Abi yani bu ne nasıl olur? Biz tutamıyoruz da o
<laughs> Nasıl tutar değil mi? <laughs>
Ben süt içiyorum.
tutuyorsa vardır bir kerameti.
Doğal süt içiyorum. İnek sütü.
Ha. Ahmet abi sen çan eğrisini biliyor musun?
Biliyorum abi. Böyle yukarı sütle başlıyorsun.
Sütle başlıyor.
Böyle tepeye çıkıyorsun.
Ahmet abinin yaşını gelince yine çan eğrisi aşağı doğru geliyor.
Aşağı iniyor ve süt iç.
Süte devam ediyor. Ahmet abi de olduğu gibi.
Süte devam ediyorsunuz.
Ha, güzel. <laughs>
Ondan sonra içecek başka bir şey bulamıyorsunuz.
Evet. Evet. Ha o tabii o çan eğrisi ortaya geldiği zaman aslan sütü içiyordu. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Aslan sütü içiyordu Ahmet abi ama şimdi
25'inde aslan sütü, 40'ında inek sütü.
bıldırcın mı?
Şimdi artık ne sütü bulursa onu içiyor.
<laughs> Vallahi gerçekten hem mükemmel bir rehberlik yaptı bize İhsan abi. Ahmet abi zaten esprileriyle kırdı geçirdi bizi.
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
Yani yalnız yapsaydım şu çekim var ya, yemin ederim keyif almazdım abi.
Çok.
Ya bu açıdan bu ne ya?
Oo, böyle şey olmaz ya. Bak harika.
Abi bu ne ya?
Harika. Beton yığınların arasından çıkıp gelin buraya.
Vallahi şuraya bak ya.
Bu olmaz böyle şey ya.
Bu açı daha farklı.
Evet. Bu
Her
Bu nasıl bir şey ya?
süper açı.
3 metrelik açıda değişiyor görüntü.
Gerçekten öyle ya. Hani sen ilk o lafı söylediğinde dedim ulan Allah Allah falan. Ama dediği doğru çıktı. Işığı alışa göre göl güzellik değiştiriyor.
Renk değiştiriyor adeta.
Evet, evet. Evet, buradan geçemeyeceğiz.
Bak şöyle yapalım. Şunun üstüne bas.
Hop. Burası da ayrı bir güzel. O yüzden paralel bir şekilde gidiyoruz göle. Bütün göllerde öyle yaptık. Gölleri daha farklı açılardan görüp, sanırım başka videolarda bu denenmedi, yapılmadı. Üşenildi belki de, bilemiyorum.
Aynen öyle. Tek noktadan çekildi. Ama Yedigöl etrafında 360 derece dönünüp bu gösteriyi sunmadı.
Ve biz gerçekten bu videoda çok farklı bir şey yaptık aslında.
Yani her şey o kadar açık bir şekilde çekip gösterdik ki.
Evet evet, çok net bir Yedigöller videosu olacak bu.
Evet. Yani insanlar 360 derece bizimle emin ol burayı yaşamış gibi oldu.
Yaşadılar. Evet evet. Şuraya da gidelim bence. O terası da bir görelim.
Tabii.
Orada bir teras daha var. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Balkon da diyebiliriz aynı zamanda. Ya muhteşem. Gerçekten.
Artık söyleyecek kelime bulamıyorum. Metiye düzmekten. <laughs> Çok iyi.
Al sana apayrı farklı bir nokta.
Ama demin ne güzel değil mi? Baba sana sürprizim var dedi. <laughs> Sonra annesi çok güzel cevap verdi. Düşme yeter, o bana <laughs> en büyük sürpriz olur dedi. Vallahi burası artık <laughs> bunu artık söylemeye gerek yok herhalde.
Yansımaların ağaçların göle yansıması bile apayrı güzellik yani.
Sadece seyredin arkadaşlar. Yani sadece seyredin artık. Bunu anlatmıyorum.
Sağ ol abi.
Bunu artık anlatmıyorum.
Bolu'dayım. Tatile çıktım, iyiyim abi. Sen ne yapıyorsun? Aha, aynen. İyi çok şükür abi. Sen sorun. Sen ne yapıyorsun? İyi. Sağ olasın abi. Aha.
Ağaçların dağın göle yansıması çok güzel.
Evet ya.
Balıkları da çekebilirsin şöyle.
Aa, evet evet. Bilmiyorum çıkar mı ama.
Yok çıkıyor bilmiyorum.
Ya işte. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Mükemmel.
Sessizliği yaşayın. Buraya gelin, sessizliği yaşayın.
Duydunuz Ahmet abi.
O şehrin egzoz gürültüsünden, araba gürültüsünden, her türlü gürültüden, buzdolabı gürültüsünden,
Sesten bıkmış biri olarak. Karı dırdırından. <laughs>
İş stresinden en azından uzaklaşırsınız.
stresinden, trafiğinden, ondan sonra gelin kurtulun.
Buradan yengemize de selamlar değil mi Ahmet abi?
Var.
Bir hafta izin vermiş Ahmet abiye. Çarşı izni.
Ben de bu videoyu çeken sayın arkadaşıma, güzel yakışıklı arkadaşıma.
O benim.
<laughs>
Pardon. Teşekkür ediyorum.
Sen akıllı olansın abi.
Ha pardon.
Lütfen rolleri çalmayalım. <laughs> Tarık Akan benim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Daha bitirmedik.
Sizleri bitirmedim mi?
Daha bitirmedik.
Pardon, özür dilerim.
Daha en sona şey kaldı değil mi?
Karavanlarımız var.
Karavanların olduğu kampı yaptığımız yer kaldı. <laughs> Ahmet abi yoruldu herhalde. Bitirmek istiyor bir an önce. <laughs> Demin bize meydan okuyordu. 3. turu atalım mı diye de. Baktım da videoyu bitirme konusunda bayağı hevesli yani.
Arkadaşlar aynen öyle. Şimdi gaza geldi, gaza geldi. Şimdi gazı geri de alamayınca böyle frene basamıyor arkadaşlar.
Yok, onları ben imtihana soktum.
Ha, denedi bize.
Tabii.
Peki.
Peki biz de yedik, tamam.
Peki.
<laughs> Abi gerçekten çok keyifliydi ya. Yani doğa bir yana sizdeki yaptığımız muhabbet o ayrı bir keyifti. Muhteşem yani.
Ciddi kafalar uyuştu arkadaşlar.
Evet evet.
Önemli olan bir yere giderken
Yine belirtiyorum. Yine belirtiyorum. Daha dün akşam tanıştık.
ama en büyük menfaatimiz üçümüzün de parayı çok seviyor olması. Diyeceğiz de parayı değil de doğayı seviyormuş.
Yo. <laughs> Doğayı
Onu fark ettik.
Parayı bitirmişsin.
Ay yok, düzelttim ama.
Bak.
Doğayı çok sevdiğimi fark ettim.
Dili sürçtü, dili sürçtü.
Ay canım, yok canım, parayı seviyordum.
Dervişin fikri neyse zikri de odur.
Buraya gelirken doğayı sevdiğimi fark ettim.
<laughs> Dervişin fikri neyse zikri de odur. Bak ağzından kaçırdı. Parayı seviyormuş, gördün mü?
Evet. Çok seviyorum.
Parayı sevmiyorum diyen mi var arkadaşlar?
<laughs>
Yalancısınız. <laughs>
Bu arada bizim kamp yaptığımız yere doğru geliyoruz.
Gel şöyle çadırların oradan geçelim. Bir de çadırların oradan geçelim.
Evet, çadırları da gösterelim.
Evet.
Çadır kampları da var burada arkadaşlar.
Bir tarafta karavanlar, bir tarafta çadırlar.
WC'yi de göster.
Ha, WC'ler de şu tarafta. Elini göster abi.
En önemli.
Şurası.
Ha.
Evet, o tarafta.
Tuvaletiniz geldiği zaman orada.
Şöyle gel.
Su
Ahmet abi pek kullanmaz WC'yi. <laughs> Çünkü karavanda tuvalet var.
var tabii.
<laughs> Oraya mı gidelim?
Şöyle gel.
Rejisörümüz buraya gelmeli.
Evet, sanat yönetmenimiz öyle dedi.
Arkadaşlar dedik ya burada şimdi bu büyük gölün etrafında aynı şekilde hem karavanlar hem çadırlar bir arada kullanılabiliyor. Şu an şu yan tarafımızda çadırlar da var. Tabii daha ileride de var ama şurada da çadırlar kuruluyor. Tabii burada olanlar şanslı. Bir taraftan şu şekilde yağmurdan çok etkilenmiyorlar arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Şakır şakır yağmur yağarken ıslanmadık yani ağaçların altında.
Dedi. Evet. Aynen.
Tuvaletleri de tekrar gösterelim o tarafta.
Tuvaletler bay bay şurada arkadaşlar.
Aha. Evet.
Yani tuvaletler temiz o konuda.
Ortalama bir temizlik var yani.
Evet.
Yurdun temizliği, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
<laughs>
Gece ateş yakılıyor. Şurada arkadaşlar çuval getiriyor.
Burada kamp yapmış arkadaşlar. Ateşlerini yakmışlar.
Buradan herhalde çuvalı odunları aşağıdan mı getirdiniz?
Yolda gelirken bu mantar satan yer var.
He.
Orada odun da satıyorlar.
Evet.
Evet, yolda gelirken
Fiyatlar yüksek diyeceksin ama mecbur olunca.
Fiyattan dolayı değil, hepsi ıslak. Hiçbir tanesini yakamadım.
ıslak çıkmış bak.
Arkadaşlar yoldan gelirken odun almayın.
Mümkünse
Bolu'dan odun alın. Birkaç, 2-3 çuval almanız yeter.
Ve ıslak olup olmadığına dikkat edin.
Yol kenarında alan arkadaşlar varmış.
Evet.
yakmak istiyor musun?
Odunları ıslak.
Ya akşam buradayız, yakacağız.
O yüzden
Ya.
Yardımcı olurum sana.
size tavsiyem aşağıdan alın.
Benim söylediklerimi arkadaşa ilet. Dayanışmadan bak şey yap.
Evet, burada da böyle arkadaşlar çadırlarını kurmuşlar. Çok keyifli bir şekilde.
Islak mendil koyuyor sana. Islak mendil için.
Niye sanayım ben garibim?
Var ya.
Ben sende fısıldım. İyi o zaman onlarla beraber. Aşağıda ateş yakın burada da var arkadaşlar.
Ve bizim yaptığımız kamp bölgesindeki Derin Göl'e geldik. Gerçekten güzel burası ya. Yani en güzel yere de kamp için izin vermişler. İyi yapmışlar.
O benim biliyorum.
İyi yapmışlar. Ve Ahmet abi, senin saraya geldik.
Buyurun. Evet, sarayımıza geldik.
Artı İhsan abinin sarayı.
Hoş geldiniz. Sizleri bekliyoruz.
Abi benim iç karartıcı. O yüzden Ahmet abinin sarayıyla boy ölçüşemem.
Niye? Aa, ne alakası var canım? İkinizinki de tam benim böyle hedeflediğim.
Birisi kapkara, içini karartır insanın.
Ya benim...
Benimki iç karartıcı.
Bembeyaz, tertemiz, işil işil.
Aa, o arkadaşa gitmiş başka bir çadır gelmiş. O. Hüsnü gelmiş.
Ha, yoksa o çadır mı?
Yok o Hüsnü değildi.
Ha.
Bu şey, bu Avrupa bizde var.
Evet. Şu gördüğünüz İhsan abinin malikanesi.
Kara. Kara.
<laughs> Karam, ismi de Karam'mış.
Evet arkadaşlar iç karartıcı olduğu için
Karam demiş.
şöyle
Açacağım mı?
Ha, içini de.
Şöyle.
buradan açayım.
Vallahi gayet ergonomik bir içi var. Koltuklar dönüyor. Bu şekilde arkaya doğru. Yatak odası, arka tarafta duşu, lavabosu, mutfağı.
Aynen öyle.
Yani gayet hoş bir malikane.
Fiyatı
Terası var arkadaşlar.
Terası da var. Ha.
teras var.
Terasa çıkabiliyorsunuz.
Oo. Yandan merdiven var abi.
En azından biraz daha uzak mesafeyi izleyebiliyorsunuz.
Oo, süpermiş vallahi. Oradan drone kaldı. İhsan abinin karavanı bu şekildeydi. Ahmet abi, seninkini tanıyordum.
Evet, benimki özel yapım. 2014 model.
2014 model özel yapım Peugeot.
Opak renk, beyaz Peugeot.
Aha.
Kilometresi uygun, 170 binde.
Zaten Ahmet abininkinin içini sabah kahvaltıda görmüştünüz. Tekrardan içini çekmeye gerek yok. Şöyle bir çevresini çekelim. Abi muhteşem ya. Çok devasa gözüküyor yani. Yüksek ve içi de ferah. Çok keyifli bir kahvaltı yaptık ve sıra geldi benim dubleks'e. <laughs> Benim dubleks de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sevgili dostlar, şimdi en son artık bu kamp yaptığımız yerdeki göle geldik. Burayı da ufaktan şöyle detaylı olarak size göstermek istiyorum.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Yani gerçekten efsane bir Yedigöller turu oldu. Rota oldu. Yani diyecek kelime bulamıyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü iki tane güzel abi kazandım burada. Ve ikisi de hoş sohbet. Çok güzel zaman geçirdik, vakit geçirdik ve doğaya doyduk resmen. Ve sağ olsun İlhan abinin sayesinde bu rotayı keşfettik. Onun sayesinde çekimimiz daha da bir başarılı olduğuna inanıyorum. Daha da bir keyifli olduğuna inanıyorum. Şimdi buradan inşallah kısmet olursa, hava şartları el verirse bu gece de burada konaklayacağım. Arkasından Abant ve Göynük diyorlar ama Gölcük tarafına geçmeyi düşünüyorum. Belki de beraber geçeceğiz. Bilmiyorum, daha planını yapmadık. Bu seri devam edecek. Batı Karadeniz videosu serisi devam edecek. Evet dostlar, Yedigöller macerasının sonuna geldik. Zaten İhsan abi ve Ahmet abi de karavanlarıyla başka başka rotalara gittiler. Ben de Abant ve Gölcük'ü görmek üzere. Bakalım zamanım hangisine yeterse belki ikisini birden göreceğim. Hava şartları da önemli tabii ki. Buradaki serüvenin sonuna geldik. Tabii ki Batı Karadeniz turu videosu devam edecek. Serisi devam edecek. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Hava şartları bayağı bir zorladı. Görüyorsunuz hala da yağmur devam ediyor. Ama buradan son derece keyifli anılarla dönüyorum. Çok, çok güzel dostlar kazandık. Gerçekten harika bir kamp oldu. Yedigöller zaten görüyorsunuz mükemmel bir yer. Kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka buraya gelin. Ama günübirlik gelmeyin. Eğer mümkünse aracınızda bile olsa kalın. Ama günübirlik gelmeyin. Bir gün mutlaka burada kalın. Çünkü bir gün anca çevreyi gezmeye yetiyor. Hadi şimdi o zaman yola çıkalım. Seri devam edecek. Diğer bir seri olan Abant'ta görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.